Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Umarım videolarımı beğenip izliyorsunuzdur canlarım benim. Videolarımı anında sizler görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Canım arkadaşlarım, bildiğiniz gibi son günlerde magazin gündeminden düşmeyen Hande Erçel ve Kerem Bürsin Maldivi kaçamağı hala en çok konuşulanlar arasında yerini alıyor. Geçtiğimiz günlerde de el ele görüntülendiler ve artık aşklarını ilan ettiler arkadaşlar ve herkes onların birlikte kaldıklarını biliyor arkadaşlar ve güzel resimler çekiyorlar. Her defasında kendi Instagram hesaplarında paylaşıyorlar ve bizler de çok mutlu oluyoruz onları bir arada gördüğümüz arkadaşlar. Arkadaşlar benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Anında en yeni videoları sizler görmek istiyorsanız kanalımda kalın canım arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın canım arkadaşlarım.